Merhaba sevgili izleyiciler. Ben İpek Bilgisayar'dan Yasin. Bugün sizlerle birlikte MetaTrader 4, MQL4 programlama eğitim serisine başlayacağız. Bu eğitime başlarken herhangi bir programlama bilgimiz olmasa bile başlangıç seviyesinden otomatik işlem robotu yapmayı birlikte öğreneceğiz. Peki neden otomatik işlem robotu yapmayı öğrenmeliyiz? Çünkü otomatik işlem robotları zaman kazandırır. Gün boyunca bilgisayarınızın başında belli bir stratejiye ait işleme giriş şartlarının oluşmasını beklemenize gerek kalmaz. Ve zamanınız size kalır. Aynı anda birçok pariteyi takip edebilir ve bu paritelere çok farklı stratejileri aynı anda uygulayabilirsiniz. Bu size yüksek kar potansiyeli elde ettirir. Bununla birlikte işlem stratejisine tam disiplinle uymanızı sağlar. Duygusallıktan oluşan zararların da önüne geçer. Bu eğitimin sonunda piyasadan uzak kalmak isteseniz bile programlama dili temeli almış olacaksınız. Yani bu sadece bir yöne yönelik bir eğitim değil, bir programlama dili temel eğitimi de olarak düşünebilirsiniz. Bir sonraki eğitimde MetaTrader 4 kodlama eğitimlerimize başlayacağız. İyi seyirler.